Namazda ilk oturuşun yanlışlıkla terk edilmesi durumunda veya vitir namazında kunut tekbirinin terk edilmesi durumunda geriye dönmek gibi bir durum olabilir mi? Evet kardeşlerim, bu konu hakikaten günümüzde e, pek bilinmeyen veyahut da yanlışlıkla ihmal edilen bir durum. Öncelikle şunu ifade edelim. Bir namaz kade-i ahire bir de kade-i ula vardır. Yani ilk ve son oturuş. Son oturuş farzdır. Bundan zaten kaçış yok. Eğer o olmasa ya diyelim ki kıldığınız farz namaz farzlıktan çıkacaktır. Bir de ilk oturuş var. Mesela dört rekatlı namazların ikinci rekatındaki oturuşu veya üç rekatlık namazların yine ikinci rekatındaki bu oturuş, ilk oturuş, bu mezhebimizde kabul edilen görüşe göre vaciptir. Yine kerhilerden gelen rivayete göre bu ilk oturuş sünnettir. Peki hocam ben namaz kılarken yanlışlıkla ilk oturuşu unutuyorum. Kalkıyorum ayağa, aklıma geliyor. Geriye dönecek miyim? Geriye dönmeyeceksiniz. Aksi takdirde geriye dönecek olursanız namazınız bozulacaktır. Neden? Çünkü namazdaki ayakta bulunmanın hükmü nedir? Farzdır. E, oturmanın hükmü nedir? Vaciptir. Dolayısıyla siz farz olan bir ibadeti vacip bir ibadeti yapmak için terk ediyorsunuz. Hatta kerhiye vesairelerine göre sünnettir. Yani bir farzı sünneti yapmak için bozuyorsunuz. Bu nedenle farz olan bir ibadet rütbesel olarak daha aşağıda olan bir ibadeti yapmak için terk edilemez. Aksi takdirde namaz bozulacaktır. Bu nedenle ilk oturuşu unuttunuz, ayağa kalktınız. Bakılır. Eğer oturuşa yakınsanız, o da hani dizleri yerden ayırmadığınız diye tarif edilir. Eğer oturuşa yakınsanız oturursunuz. Ama eğer ayağa kalkmaya yakınsanız artık daha geri dönme olmayacak. Ayağa kalkacaksınız ve namaza devam edeceksiniz. Farazi geri dönecek olursanız namazınız bozulacaktır. Hatta bu maalesef camiler diyelim hoca efendi kıldırıyor. İkinci rekatta onu ilk oturuşu unutuyor, kalkıyor ya, insanlar subhanallah diye uyarıyor. Yanlış. Çünkü neden? Yanlışlıkla imam geriye dönecek olursa herkesin namazı bozulacaktır. Peki burada şöyle bir soru gelebilir. İyi de hocam, diyorsunuz ki burada farzı vacip için terk etmeyeceğiz. Geriye dönersek namaz bozulur. Halbuki sorunun ikinci bölümünde sorulan bir kimse konu, vitir namazında iftita, yani kunut tekbirini unutacak olursa rüküye gitti. Aa, aklına geldi ki ya ben kunut tekbirini yapmadım. Ne yapar? Kitaplar diyor ki orada geriye kalkar. Ne yapar? Rüküyü bozar, kıyama döner, kunut tekbirini alır, kunut duasını okur, tekrar rüküye gider. İyi de hocam, konut tekbiri de vacip. Yani orada da rükû farz. E farz olan rükû, vacip olan kunut tekbirini yapmak için bölmüş olmuyor muyuz? Dolayısıyla bu da sıkıntı değil mi? Ne fark var diye düşünebilirsiniz. Haklı olarak bir bu düşünce akla gelebilir. Ancak şunu ifade edelim. Bu kitap bizim Bedai'de, Tuhfe'de vesaire birçok klasik kaynaklarımızda zikredilir. Arkadaşlar, İkinci rekattaki ilk oturuş vacip. Ayağa kalkmak nedir? Farz. Siz farz olan bir mahalden vacip bir mahalle dönüyorsunuz. O yüzden namaz bozulur. Ama rükudan ise nereye dönüyorsunuz? Konut tekbirini yapmak için kıyama dönüyorsunuz. Peki kıyam nedir? Kıyam farzdır. Konut tekbiri vaciptir. Dolayısıyla yani rükudan konut tekbirini yapmak için geriye dönenler şunu ifade ediyorlar bedai sahipleri gibi. Ya kardeşim burada ben rükudan yani farzdan vacibe dönmüyorum. Farzdan farz mahalline dönüyorum. Farz mahalli de nedir? Kıyam halidir. Çünkü ben konut tekbirini yapmak için hangi hale döneceğim? Kıyama döneceğim. E kıyam da farz bir mahal değil midir? Evet, farz bir mahaldir. Dolayısıyla ben orada farzdan farza dönmüş oluyorum. Bu nedenle namaz bozulmayacaktır diyor. Ama buna da itiraz var. Mesela Tuhfe sahibi buraya itiraz ediyor. Alaaddin Semerkandi diyor ki hayır. Konut tekbiri için bile geriye dönülmemesi gerekir. Ki mantıklı gibi duran hakikaten Semerkandi'nin görüşü. Bu görüş yani. O da şu. Ne ikin, ilk oturuşu unutan ayağa kalktıysa geriye dönemez kardeşim, namaz bozulur. Veya rükûsunu yapmış, e, konutu yapmak için geriye dönür görüşü var. Bu konudaki ihtilaf ciddidir. Ama Semerkandi diyor ki dönemezsin. Neden? Tamam sen kıyam mahalline dönüyorsun ama vacibi yapmak için. Bu da sıkıntılıdır. Bu meseleyi diyor zamm-ı sureyle karıştırmamak lazım. Mesela bir insan zamm-ı sureyi unutsa, Fatiha okudu, zamm-ı sureyi unut, unuttu. Aa dedi ben rükûdayken aklına geldi. Ne yapar? Hemen zamm-ı sureye kalkar, zamm-ı sureyi okur ve tekrar rükû yapar, devam eder. Bu ittifakla bunu yapabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Semerkandi diyor ki yani farz bir mahalden diğer farz bir mahalle dönmek için şuna bakmalıyız. Evet zamm-ı sure de vaciptir. Ama zamm-ı sure farzı tamamlamak için gereklidir. Çünkü kıraat farzdır. Zamm-ı sure ise o kıraatı tamamlayıcıdır. Bu nedenle zamm-ı sureyi tamamlamak için geriye dönebilirsin. Ama rükû tekbir yani konut tekbiri böyle değildir. O yüzden konut tekbirine dönemezsin diyor Semerkandi. Tabi bunun detaylı izahları var. Dileyen bunu Tuhfe'den bakabilir. Ama biz meselemizi toparlayacak olursak ilk oturuşu unutan bir adam ayağa kalktıysa geriye dönerse namaz bozulur. Bunda müsellemiz. İkinci mesele konut tekbirini unuttu, rüküye gitti. Konut tekbirini yapmak için geriye döner mi? İhtilaflı. Dönülmemesini tavsiye ederiz. Üçüncüsü zamm-ı sureyi unuttu. Rükûdayken aklına geldi. Aa ben zamm-ı sure okumadım. Geriye döner mi? İttifakla dönecektir.